Merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'in doğum günü. El sallayın bakalım. Evet arkadaşlar, biz Zeynep'e böyle Galatasaraylı bir pasta yaptırdık. Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben de ufak tefek böyle hazırlık yaptım evde. Nasıl olmuş Zeynep'ciğim?
Güzel.
Bak yukarıda ismin de yazılı. Birazdan bir arkadaşımız da gelecek. Ondan sonra mumumuzu üfleyeceğiz değil mi?
Hı hı.
Ee, müzik açmamışız. Hadi kumandayı getirin de iyi ki doğdun Zeynep şarkısını da açalım Miray. Hadi ablacığım kumandayı al gel koş. Miray elbisen çok güzel olmuş. Şimdi bir arkadaşımız daha bekliyoruz. Elif Umay. O geldikten sonra arkadaşlar mumumuzu üfleyeceğiz. Hadi kızım aç televizyonu.
Ben ben açayım.
Mumlar burada. Zeynep kaç yaşına giriyorsun sen?
Sekiz.
sekiz. Miray üç hafta sonra senin doğum günün var değil mi?
Evet.
Sen de Zeynep'i çağıracak mısın?
Hı hı.
Tamam. Evet açtım müziğimizi. Doğum günün kutlu olsun kızım. Miray hadi koş hediyeni getir arkadaşına. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Miray hediyesini getirecek. Ne aldı acaba Miray Zeynep'e? Hadi ver bakalım arkadaşına. Ne almış anneciğim? Aa çok güzel. Teşekkür eder misin? Hadi öpüşün, sarılın. Zeynep çok utanıyor arkadaşlar bugün. Doğum günü çok heyecanlı. Sürpriz yaptık. Zeynep arkadaşlarına bay bay yap bakalım, YouTube arkadaşlarına. Hadi hep beraber bay bay yapın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugün Zeynep'in doğum gününü kutladık. Biz çok eğlendik.